Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz bundan önce OKEx hala da devam ediyor. Devam edecek de arkadaşlar. Bilginiz olsun. Benim takipçilerime özel, benim aşağıdaki linkimden üye olan herkese arkadaşlar, bakın zaten burada da yazıyor uzun dönemli kampanyadır diye, 45 dolar kazanıyordu. Hem buna değineceğim hem de 150 bin dolar değerindeki Chilliz Fan Token etkinliğinden bahsedeceğim. Burada da etkinlik süresinin 3 Mart'la 10 Mart arasında olduğunu belirtmekte fayda var. Lütfen videoyu izleyelim. Bütün sorularınızın cevaplarını vermeye çalışacağım. Tamam mı? Öncelikle arkadaşlar 45 dolarlık USD Tether kazanabilmeniz için çekilebilir. Bir şey yapmanıza ya da kilitli militli değildir arkadaşlar. Birinci görevi gerçekleştirebilmeniz için 50 dolar ve üzerinde token, herhangi bir token, kripto para göndermeniz yeterli. Tamam mı? Şimdi bu 50 dolar diyor ya, yeni olan katılımcılar şunu yapabilir. Burada Chiliz etkinliğinde Chiliz yatırılacak mesela. Chiliz gönder buraya, hem bu etkinliğe hem bu etkinliğe katıl, tamam mı? Onu videonun sonunda söyleyeceğim. Ama bu ilk kez katılan arkadaşlar birinci görevde 5 dolar kazanabilmesi için 50 dolar ve üzerinde depozit etmesi gerekiyor. Tamam mı? Ve bunu bakın arkadaşlar not kısmında yazıyor. OKEx en az 3 gün tutunuz diyor. 4 gün tutun arkadaşlar, aceleniz ne? Hemen 3. gün gelmeden hocam çıksam mı, göndersem mi hesabıma? Ya 4 gün tut, ne oluyor? O para erimiyor ki. Bu da bir borsa. Ki iyi bir borsa, çok iyi bir borsa. Ve çok güzel etkinlikler yapacağız yakın zamanda. Bunlardan bir tanesi de şimdi bu Chiliz mesela. Onun için katılın. Tamam mı? Birinci görev için 50 dolar ve üzeri depozit göndermeniz gerekiyor ve 3 gün boyunca tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Benim tavsiyem 4 gün tutmanız. İkinci görev 10 dolar üzerindeki ödül 50 dolar ve üzerinde alım satım işlemi gerçekleştirin diyor 3 gün boyunca. Bugün gerçekleştirdin, ertesi gün gerçekleştir, ondan sonraki gün bir daha gerçekleştir ve hemen hemen aynı saatlerde gerçekleştirin arkadaşlar, tamam mı? Üst üste olmayacak çünkü. Buna dikkat edelim. Buradan da 10 dolar kazanıyorsunuz. Üçüncü görevde de arkadaşlar bakın vadeli işlem swap piyasasında. Bakın bunu söylüyorum sürekli. Videoda marjini anlattım ama orada yanlış herhalde bir anlaşılma oldu. Bakın marjin işlem demiyor. Sürekli swap ya da vadeli işlemlerde işlem açın diyor. Tamam mı? Vadeli ya da swap piyasasında 500 dolar ve üzeri. Tamam mı? Yani diyor ki 50 dolarlık bakiye yatırdın mı? 10x işlem yapman yetiyor. Çünkü 10x kaldıraç 500 dolarlık hacim yapmış olduğunu gösteriyor senin. Senden buraya 500 dolar yatır demiyor. 50 dolarlık bakiyeni 10 kaldıraçla bir işlem yap diyor ve 500 dolarlık hacim yap diyor. Burada arkadaşlar bakın şöyle bir şey var. Vadeli işlemlerde Vadeli işlemlerde arkadaşlar, bu türev işlemlerinde şimdi mesela 50 dolarlık bir şey alacaksın. Örnek veriyorum. Şöyle iOS'tan mesela bahsedeyim. Tamam mı? Bakın diyor ki 10 iOS alabiliyorsun. 10 iOS, tamam mı? Yani sen gidip yani 10.5, 10.3 falan hani şöyle rakamlar alamazsın. Tamam mı? Almak için söylüyorum. Alış için diyorum. Onun için net rakam, bakın net rakam aldırır. 1000 tron mesela diyor. Gördünüz mü? Küsurat aldırmaz. 100 mesela Ripple. Tamam mı? 100 Ripple. 100 Ripple. 46.20 46.33 dolar yapıyor. Sen buraya 50 dolarlık bir Ripple almak istesen 3 nokta küsür dolarlık Ripple alamayacaksın. Çünkü bunda küsurat almaz. Tamam mı? Bu tip işlemlerde küsurat almaz. Onun için buna özellikle dikkat edin. 10x kaldıracınız aktif olacak ve burası, şu kısma bakın. 50 dolara geçmiş olması lazım almış olduğunuz değer arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Sen tamam 50 dolar yatırmış olabilirsin ama burada 49 dolarlık belki 48 dolarlık bir alım emri vermiş olabilirsin. Çünkü net rakam alır. Spot piyasasındaki gibi küsuratlı rakam alamazsın bu tip şeylerde. Tamam mı? Haberiniz olsun. Onun için özellikle kontrol edin. Şuraya bakın 46.30 ise bunu 10'la çarptığında 460 dolar yapar arkadaşlar. Tamam mı? Yani onun için diyorum 50 dolar yatırmayın ya. 60-70 dolar yatırın. Bir şey olmaz. Paranıza bir şey olmuyor. Siz para kazanacaksınız. Borsa burası. İstediğiniz zaman çekebilirsiniz. Anında borsanıza çekmiş olduğunuz, yatıracağınız borsaya geri iade edebilirsiniz. Ki bu borsayı zaten kullanın. Güzel bir borsa. Tamam mı? Buna dikkat edin. Hatalardan bir tanesi bu. Aynı şekilde bu işlemi, vadeli işlem ve swap işlemini 3 gün boyunca yine yaparsanız işte 500 dolar hacim üst üste 3 gün değil arkadaşlar. 3 gün boyunca bir gün bir tane, ikinci gün bir tane, üçüncü gün bir tane, toplam 3 günde yaparsanız ekstradan da 20 dolar alıyorsunuz. Toplamda da 45 dolar alıyorsunuz. Spot ve vadeli swap işlemlerini 3 gün boyunca ikisini birden de gerçekleştirebilirsiniz. KYK bunda bir yapmanız yeterli. Kimlik onayı bir de TC kimlik numaranız, isim soyisim o kadar. Telefon numaranızı kaydetmeniz gerekiyor. Tamam mı? Bunlar yapmanız gerekenler. Yapılan geçen ay 1,5 aydan bu yana katılan arkadaşlar çok güzel paralar kazanıyor. Arkadaşlarına, eşine, dostuna da aynı şekilde bu link üzerinden yapan arkadaşlar ciddi anlamda buradan para kazanıyor. Kazanmaya da devam ediyor. Kazandırmaya da devam edeceğiz arkadaşlar. Bu bizim kendi özel kampanyamızdı. Bugünkü videonun içeriği olan etkinlik arkadaşlar 150.000 dolar değerinde Chilliz Fan Token'i.
Benden kayıt olanlar kazanabiliyor. Tamam mı? Birinci etkinliği, şurada bahsedeceğim birinci etkinliğe eski üyelerde, benden kayıt olmuş üyelerde herkes faydalanabiliyor. Tamam mı? Burada birinci görevde yapmanız gerekenler ne? 75.000 dolar değerinde GAL, 75.000 dolar değerinde de TRA, toplamda da 150.000 dolar değerinde fan token ödül havuzuna katılabilmeniz için. Etkinlik süresi boyunca, etkinlik süresi 10 Mart'a kadar arkadaşlar. 7 günümüz var. Bugün 3 Mart. En az 2000 Chiliz yatıran eski ve yeni kullanıcılar bir çekiliş hakkı kazanır. Bakın 2000 yatırdığında bir çekiliş hakkı cebinde. Tamam mı? Chiliz. Atıyorum gittin Binance'da ya da git Paribu'dan arkadaşlar. Fee ücreti yoktur Paribu'da çıkış için. Tamam mı? Hiçbir şekilde kesinti olmaz. Tak diye yansır. 2000 Chiliz'i oradan Paribu'dan çıkışını yapın ve gönderin. Bitti. Etkinlik süresi boyunca ikinci görev. OKEx'te Chiliz çiftlerinde 200 dolarlık USD Tether'lık veya daha fazla tutarda ticaret gerçekleştiren yeni kullanıcılar. Bakın burada yeni kullanıcılar diyor. Eski değil. Tamam mı? Yeni kullanıcılara geleceğim şimdi birazdan. Onlara da bir çekiliş hakkı veriyor. Eğer ilk yeni katılıyorsanız çekiliş hakkı. Şimdi yeniyseniz şuradaki linkten üye oldun. 45 doları cebe koydun. Bu işlemleri yaparken ki zaten hani 200 dolarlık işlem yapacaksın. Bir de yani alacaksın. Bir de buradan bir çekiliş hakkı kazandın. Buradan da güzel bir ödül kazanacaksın. Onu da söyleyeyim yani. 75 bin dolar ve 75 bin dolar az değil çünkü. Bunu çok kişi tanıtmıyor. Tanıtmayacaktır da, bilginiz olsun. Ve Türk kullanıcılar arasında olduğu için güzel rakam. Çok çok güzel bir rakam. Tamam mı? 3 arkadaşlar, şartları yerine getiren eski ve yeni kullanıcıların tümü 150 bin dolar değerinde bu ödülden çekiliş sonucuna göre ödül kazanmaya hak kazanacaklardır diyor. Her bir OKEx hesabı en fazla 5 çekiliş hakkına sahip olabilir diyor. Tamam mı? Yani siz 5 çekiliş hakkına sahip olabilirsiniz diyor. Yeni katıldın. Tamam mı? Yeni katıldın. 3-4 kere işlem yaptım. Buradan 4 çekiliş aldım. Bir de buradan bunu yaptıysan 5 çekiliş. Yani kısacası yani çok yüksek hacim yapan insanlar en yüksek payı almayacak bunda. Tamam mı? 5 çekiliş hakkı var. Bu da çok önemli. Burada da diyor ki işte kullanıcı sayısı 10 kullanıcıya 2500, 50 kullanıcıya 500, 500'er. Tamam mı? Kullanıcı başına arkadaşlar bakın 500'er. 200 kullanıcıya 125, 1000 kullanıcıya 25 dolar, 5000 kullanıcıya da toplamda 10 dolar. Yani en kötü arkadaşlar 10 dolar kazanırsınız burada.
25 dolar da kazanabilirsiniz bu çekiliş haklarına sahip olursanız. Kısacası bu etkinlik çok önemli. Etkinlik 2 arkadaşlar aslına bakarsanız beni ilgilendiriyor. 10 yeni davet eklersem bu 5 dolar değerinde de ben buradan para kazanacağım. Ama şimdi şunun altını bakın çiziyorum arkadaşlar. Sen gidip kendi linkinle paylaşım yaparsan bu etkinlikten sen de faydalanabilirsin. Ona bir şey yok. Ama 45 dolarlık bonustan faydalanamazsın. Yani senden üye olan arkadaşın faydalanamaz. Bu bakın burada belirtildiği üzere benim kanalıma özel bir kampanya. Bu etkinlikten faydalanamaz hiçbir şekilde. Ona göre linkinizle insanları davet edin. Tamam, bilginiz olsun. Ama ben bu etkinlikten faydalanacağım. Niye faydalanacağım? Hem benim zaten burada bir özel kampanyam var. 45 dolarlık dağıtılıyor. Kişi başı 45 dolar kazanabileceğiniz. Ve buradan da eğer kayıt olmanız durumunda en fazla 10 kişi gelirse 5'er dolardan ben bir de buradan sadece 50 dolarlık bir rakam kazanacağım. Tamam mı? Yani ben de buradan bir şekilde kazanmış olacağım. Şu an benim 4 hakkım var arkadaşlar. Bu 4 hakkımdan da bu şekilde faydalanabiliyorum. Yani Chiliz yatıran veya ticaret gerçekleştiren her davet ettiği yeni kullanıcı için fan token cinsinden 5 dolarlık ödül almaya hak kazanacağım. Bu da böyle. Şimdi kurallar arkadaşlar, tamam mı? Kurallar. Eski katılan arkadaşlar ve bundan önce davet edilmiş arkadaşlar bu 45 dolarlık bonusu alan, almayan, yeni alacak arkadaşların hepsi şundan faydalanacak. Tamam mı? 75 bin toplam 150 bin dolar değerindeki fan tokeni ödül havuzundan faydalanacak arkadaşlar. İkinci etkinlik beni ilgilendiriyor aslına bakarsanız, tamam mı? Burada kurallar. Kimlik 2 yapın arkadaşlar. Bu borsayı kullanıyorsanız KYK 2 yapın. Bu etkinlikten faydalanmayı düşünüyorsanız KYK 2 yapın. Bu ödül için KYK 1 yeterli. Ama 150 bin dolarlık fan tokeni kazanabilmeniz için kimlik onayı 2 gerekli. Kimlik 2'yi yaparsanız ekstradan hediye Bitcoin kısmı vardır arkadaşlar. Şu daha fazla kısmında hediye Bitcoin kısmı vardır. Burada her gün 50 Satoshi kazanabilirsiniz. Ama kimlik 2 olmanız lazım. Kimlik 1'seniz bunları gerçekleştiremezsiniz. Aynı zamanda burada biriktirmiş olduğunuz Satoshi'leri yani Bitcoin'leri 10.000 Satoshi olduğunda 10.000 ve katları olmak üzere anında cüzdanınıza çekebiliyorsunuz. Bunda bilgisini vereyim. Burada da dediğim gibi kimlik 2 olmanız gerekiyor. Ödül bu şekilde 150 bin dolar değerinde Galatasaray ve Trabzonspor fan tokenlerinden kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu etkinlik boyunca kaçırmayın.
Kaçırmayın. Gerçekten güzel bir kazancı olacağını ben düşünüyorum. Yani şurada yani atıyorum 10 kişi içerisine girerseniz 2500 dolar alıyorsunuz arkadaşlar. 50 kişi içerisine girerseniz 500 dolar. 200 kişi içerisine girerseniz 125, 1000 kişi, 1000 kişiye 25, 5000 kişiye de 10 dolar dağıtılıyor arkadaşlar. Kaçmaz. Ya en kötü 10 dolar kazanırsınız burada. Tamam, ama kimlik 2 olması lazım. Bu görevleri de gerçekleştirmiş olmanız lazım. Bir de yeni katılımcıysanız bir de buradan 45 alacaksınız. Oh ne ala. Süper olacak arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu ve bunun gibi etkinlikleri arkadaşlar yine OKEx üzerinden anlatmaya, tanıtmaya devam edeceğim. Bu özel kampanya, kendi kanalım adına hazırlanmış özel kampanya. Burada belirtildiği üzere uzun dönemlidir, devam ediyordur. Bu ayda devam edecektir, öbür ayda devam edecektir. Bilginiz olsun. Bu ise arkadaşlar 3 Mart ile, yani bugün başladı, 10 Mart sabah 10 saatine kadar devam edecektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Eski ve yeni tüm katılımcılar faydalanabiliyor. Eski ve yeni katılımcılar, eskiyseniz 2000 şiliz yatırın. Yeniyseniz 2000 şiliz yatırdığınızda bir de gidin üzerine şurada 200 dolarlık bir de hacim yapın. Canavar gibi. Hem bundan kazanın hem de bundan kazanın, bilginiz olsun. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şu ödüller burada da belirtiliyor zaten. 15'inden önce eğer yaptıysanız, mesela atıyorum ayın 1 Mart'la 15 Mart arasında siz buradaki görevleri tamamladınız. 15 Mart'tan sonraki 7 iş günü, 7 gün değil. Bakın 7 iş günü. İş günleri pazartesi ile cuma arasıdır. 9 gün ekleyin kısacası. 15'e 9 ekleyin. 24 Mart'ta paranız yansır. Eğer 15 ile 30'u sistemde görevleri tamamlarsanız Nisan ayının 9'una kadar paralarınız ödenmiş olur. Ve istediğiniz gibi de çekebilirsiniz bu paraları, bilginiz olsun. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeni görevler eklendikçe yeni içerikler tabii ki hazırlayacağım, bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.